Bir süredir YouTube kanalımda konuklarımla yapmış olduğum söyleşileri yayınlıyorum bildiğiniz gibi. Her cumartesi sabahı düzenli olarak bu yayınları yayınlamaya çalışıyorum. Şu anda içinde bulunmuş olduğumuz virüs salgınından dolayı da bildiğiniz gibi hepimiz evlerimize kapandık. Evlerimizden çalışıyoruz. Evlerimizden hayatımıza devam edeceğiz bir süreliğine. Bu sebepten dolayı da açıkçası çok fazla insanlarla aynı ortama gelip orada video çekim yapmak takdir edersiniz ki doğru olmayacak. Böyle zor ve önemli bir süreçte. Ben de cumartesi sabahları düzenli olarak video yayını yapabilmek adına ne yapabilirim bunu düşündüm. Kendim kamera karşısına geçip bir şeyler anlatayım. Bildiğim konularla alakalı, yorum yapabileceğim konularla alakalı bir şeyler anlatayım ve sizlere ulaştırayım istedim. Bu anlamda yapmış olduğum ilk yayın umarım faydalı olur bu tarz yapacağım yayınlar ve umarım bir an evvel bu salgın sorunu sona erer ve normal hayatımıza devam edebiliriz. Ben bugünkü videoda bir yazılım geliştiricinin teknik mülakatlarda nelere dikkat etmesi gerektiğinden biraz bahsedeceğim. Ne gibi ortak yapılan hatalar var, yanlışlar var ve bunları düzeltebilmek adına, bunları daha iyi yapabilmek adına nelere dikkat etmek gerekiyor? Biraz bunlardan bahsediyor olacağım. Öncelikli olarak görüşmelerde soğukkanlı ve sakin olmak lazım. Çoğu adayda panik durumu, bir stres durumu görebiliyoruz teknik mülakatlarda. İşte yapabilir miyim, becerebilir miyim, sorulan sorulara düzgün yanıtlar verebilir miyim gibi bir stres oluşabiliyor. Hatta çoğu zaman bilmesine rağmen düzgün cevaplayamadığı, düzgün yorumlayamadığı yanıtlarla da karşılaşıyoruz. Adaya biraz sakin, rahat ol, kendi ifadelerini aklına ne şekilde geliyorsa anlat dediğimiz zaman bir önceki aşamada aynı soruya cevap veremediğini ama hani adayı biraz telkinde bulunduktan sonra çok rahat cevaplar verdiğini görebiliyoruz. Bundan dolayı bu tarz görüşmelerde sakin olmak lazım, soğukkanlı olmak lazım ve samimi bir şekilde bildiğiniz kadarıyla sorulara yanıt vermeniz lazım. Sonuçta bunlar iş hayatının rutin olayları, mülakatlar. Başarılı olabilirsiniz, başarısız olabilirsiniz, zor sorular karşısında zorlanabilirsiniz. Bunlar doğal şeyler. Hani soruları cevaplayabilir miyim, yanıt verebilir miyim, düzgün doğru şeyler söyleyebilir miyim, hata yapıp yanlış bir ifade kullanabilir miyim gibi şeyleri düşünerek strese girmemek gerekiyor ve soğukkanlı olmak gerekiyor. Bir diğer dikkat çekmek istediğim noktada mülakatlara hazırlık yapılması gerektiği. Teknik mülakatlara bazı adayların hiç hazırlık yapmadan geldiğini görebiliyoruz. Sonuçta teknik mülakatları bir sınav gibi değerlendirebiliriz. Sınav çok doğru bir ifade mi bilmiyorum ama bunları birer sınav olarak görebiliriz. Ve burada bazı zorlayıcı sorular, iyi bilmenize rağmen, geçmişte bir sürü projede deneyimlemiş olmanıza rağmen bazen belirli bir soruya nasıl yanıt vermeniz gerektiğini, o soruyu nasıl cevaplamanız gerektiğini çok iyi hatırlayamayabiliyorsunuz. Çok kafanızdaki bilgileri toparlayamayabiliyorsunuz. Bundan dolayı da teknik mülakatlara girmeden önce mutlaka kısa da olsa bir hazırlık yapmak lazım. Teknik mülakatlarda sorulan rutin ve çok bilindik belli sorular vardır. Bu tarz sorulara biraz hazırlanmak gerekir. Bilhassa bunlar teorik sorulardır ve böyle her zaman kafanızda hazır cevabı olmayabilir bunların. Biraz bir üstünden geçip konuyla alakalı unuttuklarınız varsa onları bir gözden geçirip hafızanızı tazeleyerek görüşmelere girecek olursanız daha başarılı olma şansınız var. Teknik mülakatlarda teorik sorularla da karşılaşabilirsiniz. Hatta büyük ihtimalle birçok teknik soru sorulacaktır size. Dolayısıyla bu tarz teknik sorularda hazırlıklı olmak lazım. Bazı adayların şu tarz yaklaşımları olabiliyor. Benim teorik bilgim çok iyi değil. Teorik olarak bu soruyu açıklamakta zorlanabilirim. Bana biraz daha pratiğe dayalı sorular sorabilirsiniz. Bu çok doğru bir yaklaşım değil. Sonuçta olayı şöyle düşünmek lazım. Ortada bir teknik mülakatınız var. Bu mülakatın süresi tahminen bir otuz dakika sürecek. Kısıtlı bir süre ve bu kısıtlı sürede işveren tarafı sizin teknik olarak ne derece yetkin olduğunuzu, ne derecede tecrübeli olduğunuzu anlamaya çalışacak ve bu noktada da işveren tarafının sizi teknik olarak değerlendirebileceği en iyi sorular genellikle teorik sorular oluyor. O soruları nasıl değerlendirdiğiniz, ne gibi bir yaklaşımla yanıtlamaya çalıştığınız önemli oluyor. Bu noktada teorik sorularda hazır olmak gerekiyor. Teorik bilgim iyi değildir ya da ben bu soruyu teorik olarak yanıtlamakta zorlanıyorum, o yüzden bu soruyu geçelim şeklinde yanıtlar vermemeye çalışın ve teorik sorulara mutlaka hazırlıklı olun. Bir önceki konuda da bahsettiğimiz gibi yani hazırlık yapmak önemli demiştik. Bu noktada teorik sorulara da hazırlıklı olmak mutlaka gerekiyor. Yine teknik mülakatlarda işveren tarafının size zorlayıcı bazı soruları olabilecektir. Bu zor soruları tamamını yanıtlamanız tabii ki beklenmeyebilir. Sonuçta işveren tarafı şöyle bakıyordur. Bu adayın belirli bir deneyimi var, belirli bir seviyede ve ben bu seviyenin biraz üzerinde bir iki soru sorayım bakayım. Bu soruları bakışı nasıl? Bu sorularla alakalı bilgisi, tecrübesi var mı? Belki birkaç makale okumuştur, merak etmiştir, incelemiştir, araştırmıştır. Bunları görmeye çalışabilir. Sonuçta işveren tarafında sizin teknik konulara olan ilginiz, alakanız, o konularla alakalı teknik yazılar araştırıp okumanız da önemli bir done. Burada yine bazen adayların zorlayıcı sorular karşısında yıprandığı, strese girip agresifleştiğini de görebiliyoruz. Bu noktada zor sorular karşınıza geldiği zaman bunun bilincinde olmak lazım. Tamam, bu zor bir soru, bilemeyebilirim ve bu soruyu es geçebilirim. Sonuçta benim bilgi tecrübemin üzerinde bir konu diye bakmak lazım ve biraz bu sorulara karşı psikolojik olarak sakin olmak lazım. Çünkü bu sorular karşısında yıpranacak olursanız akabinde gelecek olan kolay sorularda doğru yanıtlar veremeyebilirsiniz. Bilmenize rağmen yanlış yanıtlar verebilirsiniz. Yanlış yorumlayabilirsiniz. Dolayısıyla zorlayıcı soruların da karşınıza çıkacağını farkında olun. İşveren tarafının bu zorlayıcı soruları size mutlaka hani bilmeniz gerekiyordur düşüncesiyle değil de acaba bilmediği bir konuya nasıl yaklaşıyor, nasıl değerlendiriyor, o konunun çözümüne dair belirli bir fikirleri var mı, belirli yorumlamalar yapabiliyor mu? Bunları da görmek için sorabilir. Bunun da farkında olmak gerekiyor. Yine mülakatlarda önemli olduğunu düşündüğüm bir konuda sizin de mutlaka karşı tarafa sorular sormanız lazım. Kontra sorularınız olması lazım. Yani mülakat tek yönlü olmamalı. İşveren sürekli size soru soracak, siz cevap vereceksiniz. İşveren soracak, siz cevap vereceksiniz şeklinde değil de sizin de karşı tarafa belirli sorular sorarak şirketi, ekibi, ekibin yaptığı projeleri, işleri, kullandığı araçları, teknolojileri öğrenmeniz iyi olacaktır. Bu iki açıdan önemli. Bir, siz firmayı daha iyi tanıyabilirsiniz. Belki de o firmanın kullanmış olduğu araçlar, teknolojiler, yaklaşımlar size çok uygun değildir. Sizin çalışmak istemeyeceğiniz teknoloji setinde çalışıyor olabilirler. Dediğim gibi iki önemli yönü var bu tarz soruların. Birincisi, siz ekiple alakalı, şirketle alakalı bu tarz önemli noktaları öğrenme şansına sahipsiniz. İkinci nokta da şu, işveren tarafı da Bu olayı şöyle değerlendirecektir. Aday bilinçli bir aday. Şirketi merak ediyor, ekibi merak ediyor. Ekibin burada kullanmış olduğu teknolojileri, araçları, ürünleri, burada nasıl bir domain olduğunu, nasıl işleri yürüdüğünü merak ediyor. Bilinçli bir aday bunları merak ediyor ve bunlara önem veriyor şeklinde de karşı tarafa da olumlu bir algı bırakabilirsiniz. Yine teknik mülakatlarda çok önemli ama çok atlanılan bir nokta şu. Artık çoğu firma otuz dakikalık bir teknik mülakatı yeterli görmüyor ve bu teknik mülakatın akabinde size bir vaka çözümü sunuyor. Diyor ki şöyle bir problem var, bu problemi kod yazarak çöz. Bu bazen hemen iş görüşmesinin akabinde orada size bir bilgisayar sağlıyorlar. Elinize bir kağıtla bir problem veriyorlar. O problemi çözmenizi ve koda dökmenizi sizden bekliyorlar. Böyle vaka çözümleri olabiliyor. Ya da şu oluyor, teknik mülakattan sonra size diyorlar ki biz size bugün bir mail atacağız ve o o mailin içerisinde bir tane veya iki tane soru olacak. O sorularla alakalı çözümlerinizi bir proje haline getirip işte zipleyip ya da GitHub'a atıp bize göndermenizi bekliyoruz diyorlar. Benim gözlemlediğim şey şu. Bu tarz vaka çözümlerinde on adaya gönderiliyorsa bu on adaydan üçü dördü ancak dönüş yapıyor. Şirketin sizden vaka çözümü istemesi aslında önemli bir done sizin için. Yani teknik görüşme olumlu geçmiş aslında. Sizi beğenmişler ama sizinle alakalı net bir karar verebilmek için de sizin bir kodlama yaparak bir ödevi başarıyla yapıp yapamayacağınızı görerek karar vermek istiyorlar. Bu noktada mutlaka bu tarz vaka çözümlerini de yapıp göndermeniz gerekiyor firmaya. Dediğim gibi çoğu aday bunu yapmıyor. on adaya vaka gönderiliyorsa, problem gönderiliyorsa bunlardan üç tanesi dört tanesi belki dönüş yapıyor. Bu noktada bu vakaların çözümleri de gerçekten önemli. Bunları da mutlaka zaman ayırmanız, çözmeniz ve çözümlerini düzgün bir şekilde paketleyip müşteriye göndermeniz lazım. Tabii ki burada vaka çözümlerini yaparken de kodu düzgün yazmak, temiz yazmak, işte zamanınız kalıyorsa dokümantasyonunu yapmak, unit testlerini yazmak gibi şeylere de dikkat etmek gerekiyor. Sonuçta işveren tarafı sadece problemi nasıl çözdüğünüze değil, kodu derli toplu yazıp yazmadığınıza, temiz kod yazım kurallarına riayet edip etmediğinize, yeterli zaman vermişse mesela o zaman içerisinde bir şekilde unit testleri de sığdırıp yazmış mısınız, yazmamış mısınız, bunları da görmek isteyecektir. Bundan dolayı da teknik mülakatların sonrasında size verilen vaka çözümlerini de mutlaka yapıp göndermeniz gerekiyor. Yani teknik mülakatlarla alakalı olarak bahsedilebilecek belki başka konular da vardır. Benim bugün böyle toparlamış olduğum böyle altı yedi tane konu başlığı vardı. Bunlarla alakalı temel kısa bilgiler vermeye çalıştım. Bu konulara dikkat ederek teknik mülakatlara hazırlanacak olursanız daha başarılı olma şansınız var. Bunu söyleyebilirim.